Ve efendim Önder İşleyen geldi. Sol Parti Başkanlar Kurulu üyesi. Genç bir siyasetçi. Ben de ilk defa tanıştım. Gıyabında çok şey duymuştum. Nihal Kemaloğlu anlatmıştı bana sizi. Neler yaptığınızı. Ama ben de birazcık baktım. Bizim okul arkadaşımız aslında. O da Gazi İletişim'den. Çok ilginç. Dünkü arkadaş da, ama ben sizin Gazi İletişim'den olduğunuzu biraz önce öğrendim daha.
Evet.
Dünkü Alaaddin Aldemir de Gazi İletişim'den. Hoş geldiniz.
Öyle mi? Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz de iyisiniz.
Sağ olun. Efendim kendisi bir Karadeniz uşağı. Ordulu.
Orduluyum.
kırklı yaşlarında, kırk, kırk bir var mı?
kırk bir.
kırk bir yaşında. Şimdi Sol Parti'nin Başkanlar Kurulu üyesi. Bir şey diyeceğim. Normalde siz aslında bizim geleneksel olarak bildiğimiz kavramla başkansınız aslında. Ama sizde başkan yok. Ne, onu bir anlatır mısınız ya?
Evet. Ee, dediğiniz gibi bizde genel başkan yok.
Heh.
Hatta Sol Parti kurulduktan sonra bize en çok genel başkanınız kim diye soruluyor. Bizim bu Karadeniz mitinginde gittiğimde bir bildiri dağıtırken birisi dedi ki bana genel başkanınız kim? Dedim benim. E tabi şaşırdı. Sonra anlattık. Yani şöyle bütün partilere bir tek adam e, rejimi sinmiş durumda aslında. on iki Eylül'ün getirdiği siyasi partiler yasasına bağlı olarak bütün partilerde tek adamın karar verdiği, onun söylediği, onun yaptığı bir siyaset dünyası var. Biz biraz bunun farklı, bunun dışında bir kolektif sözcülük, beş arkadaş olarak Başkanlar Kurulu'nda bir kolektif sözcülük yürütüyoruz. Ee, üç kadın arkadaşımız, e, genç arkadaşlarımız, işte yirmi beş yaşında Gizem arkadaşımız, böyle beş kişilik bir sözcülükle aslında itiraz ettiğimiz şey, Türkiye'de itiraz ettiğimiz şey. Yani bu tek adam rejimine karşı çıkarken partilerdeki bu tek adam sistemine de karşı siyasetin aslında herkesin kolektif olarak yaptığı, herkesin sözünü söyleyebildiği, yani birisi oturduğu zaman bir başkanlık koltuğunda neredeyse ömrü bitene kadar orada kalıyor ve herkes öyle.
Heh, kalıyorlar değil mi? Profesyonel iş.
Herkes şeyden bıktı. Aynı yüzler, aynı sesler, herkes bıktı.
Evet.
Daha genç, daha kadın e, ve değişebilen beş kişilik.
Sizin bu konsey kaç kişilik? Beş kişi. İkisi kadın.
Üçü kadın arkadaşımız.
Çok iyi.
Evet, evet.
Çoğunluk var. Çok ilginç Önder Bey. E, tabii ben bir Ankara gazetesi olduğum için başkanım başkanım demeye dilim gidiyor ama e, dün Bir Gün Gazetesi'nin yemeğinde de ben Berkant arkadaşım var.
Hı.
Çok sevdiğim bir gazeteci arkadaşım.
Hı hı.
Ona da sordum. Herkesle tanıştık çünkü koordinatörlerle. İsimlerini hep böyle söylüyorum. Ben tabii bütün gazetelerdeki emekçilerin isimlerini söylüyorum ya.
Hı hı.
Berkant dedim, sizin yayın yönetmeni kim? Abi dedi bizde yayın yönetmeni yok dedi.
Evet.
Biz dedi yine kolektif akılla yapıyoruz dedi.
Evet.
Yani hani gazetelerde de bir genel yayın yönetmeni.
Evet.
Orada yokmuş bu mesela.
Evet.
Sizinki de çok enteresan.
E, benzer bir yaklaşım aslında.
Aynen. Kolektif.
E, kolektif, ortak akıl, birlikte düşünen, birlikte tartışan, ortak söyleyen, ortak sorumluluk alan e, biz siyaseti de geliştirmek lazım Türkiye'de.
Ortak akıl.
Çünkü herkes gerçekten çok benzer. E,
Peki. Şimdi sizinle ben bugün biraz böyle yoksulluğu konuşmak istiyorum.
evet.
Tamam mı? Çünkü Merkez Bankası'nın vereceği kararı konuşmak istiyorum. Tabii dersime çalışırken özellikle bu sabah siz muhtemelen yoldaydınız. Bir gündeki bu haberi okudum. Geniş bir Gelecek örgütlü mücadele diyor.
Evet. Evet.
Bunun içerisinde bakın Sol Parti Başkanlar Kurulu üyesi Önder İşleyen'in açıklamaları var. Bunu soracağım. Bir.
Evet.
İki, Soner Yalçın'ın yazısı üzerinden bir soru soracağım. Sol, solu başarısız buluyor Soner Yalçın Sözcü'deki yazısında. Bunu soracağım.
Hı hı.
C H P neden yüzde yirmi bandında takılıp kaldı diye soruyor. Bu liberal politikalardan bahsediyor. Bunu soracağım Soner Yalçın'ın.
Hı hı.
Helalleşmeyi soracağım.
Evet.
Kılıçdaroğlu'nun gündeme getirdiği, biraz evvel Selahattin Demirtaş'ın da destek verdiği bir helalleşme.
Hı hı.
Zeynep Altıok Akatlı yazmış. Bütün bunları da konuşmak istiyorum. Bir de fotoğraflar gelsin Savaş. Bugün Önder İşleyen'le fotoğraflar. C H P Genel Merkezi'ne dün gidenlerin fotoğrafları arkadaşlar. Konuk listemde vardı. Peki. Peki küçük bir aksaklık. Şimdi efendim bir reklama gidelim. Reklamlardan sonra kendisinin sözünü kesmeden akışa kadar, sonuna kadar akıp gidelim. Günaydın ve hoş geldiniz. İsmail Küçükkaya ile Demokrasi Meydanı'ndasınız. Önder İşleyen Sol Parti'nin Başkanlar Kurulu üyesi, beş üyesinden birisi bizimle birlikte. Kendisini hem yakından tanımaya hem de gündeme ilişkin sorularımızı yanıtlayacak, yorumlarını merak ediyorum efendim. Ve anlayan anlar. Bugünkü etiketimizi Adalet ve Kalkınma Partisi liderinden aldık. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan. Anlayan anlar dedi. Kim hangi mesajı aldı bakacağız. Bugünün temel gündem maddesi nedir? Merkez Bankası'nda hangi karar verilecek? Merkez Bankası'nın bağımsız olup olmadığını anlayacağız. Ve Merkez Bankası'nın verdiği kararın doğru olup olmadığını da dolara, euroya, faizlere, bütün göstergelere, piyasanın göstereceği tepkiye bakarak anlayacağız. Önder İşleyen'den de bu konuda yorumlar rica edeceğiz. Anlayan anlar dedik. Bakalım gazetelerde neler var? Üçüncü tur gazete manşetleri. Ve şimdi de piyasalara şöyle bir bakalım. En son güncel bilgiler. Yönetmenime Savaş'a sorayım. Dolar kaç lira? on yetmiş seviyelerindeymiş efendim. on yetmiş. Gece sizler uyurken on doksan üçleri gördü. Yani on birlere doğru test ediyor. Bugün Bir Gün Gazetesi'nin orta sayfasında genişçe bir röportaj ve o röportajın içerisinde analizler var. Gelecek örgütlü mücadele diyor. Ülke elden giderken muhalefet saray seçim istemediği için olan biteni çaresizce izliyor. İktidarın pes etmesinin beklenemeyeceğine dikkat çeken Sol Parti Başkanlar Kurulu üyesi Önder İşleyen sorunlar karşısında halkın örgütlü mücadelesini teşvik etmemiz gerekir diyor. Ne demek?
Yani şuradan başlayalım. Aslında dolar e, yükseliyor. Yani aslında her sabah uyandığımızda cebimizdeki para azalıyor. Ama bizden azalan para birilerinin cebinde de çoğalıyor. Çünkü doları olanlar kazanmaya devam ediyor. Esas olan şey dar gelirli, emekçi, işçilerin her gün Türkiye'de kaybediyor. Türkiye'nin kendisi kaybediyor. Değerlerini kaybediyor. Türkiye değersizleşiyor. Ve bunun en önemli sonucu da işte zamlar. Çok büyük bir acı içerisinde toplum. Büyük bir çaresizlik içerisinde. Geçen hafta e, siz de e, verdiniz fedai diye bir öğretmen, ataması yapılmayan bir öğretmen, yirmi üç yaşında Malatya'da.
Evet. Malatya'da. Atanmayan öğretmen diyorum ben ona, biliyor musunuz? Atanmayan.
Evet.
Atanamayan deyince çünkü ne olmuş da bunların kusuru yok ki.
Tabii. Tabii.
Atanmayan öğretmenler.
Evet. Hayatını kaybetti ama binlerce genç böyle, on binlerce genç böyle. Yani biz emekçi çocuklarıyız. Zar, zar zor üniversiteyi bitiriyor emekçi çocukları ve bir meslekle hayata tutunmaya çalışıyor. Bütün bu imkan ortadan kalkmış durumda. Bütün nüyle bir geleceksizlik var. Sadece gençler için değil, köylü ürettiğinin karşılığını alamıyor. İşçi iş bulamıyor artık. Ya böyle çok büyük bir sorun yumağı içerisinde Türkiye. Bunun için önümüzdeki süreçte bizim hep beraber bu iktidara bir kere son verme mücadelesini yürütmemiz lazım. Türkiye'yi bu tepesindeki kötülükten gerçekten kurtarmak gerekiyor. Ama şunu ifade etmeye çalışıyoruz. O kadar büyük sorunları var ki Türkiye'nin. Sadece çok önemli bir şey Türkiye'nin bu iktidardan kurtulması, değişmesi ama sadece onunla başarılamaz. Halkın kendi talepleriyle örgütlü bir mücadelesinin önümüzdeki süreçte çok ihtiyacı var. Çünkü Türkiye'nin bakın bütün her şeyi özelleştirildi. Şimdi yoksulluk var mı diyoruz ama şöyle zaten yoksullaştı Türkiye. E, var olan para da ki bazılarına doğru gidiyor. Yani kamunun birikimleri özel iktidarın etrafındakilere doğru akıyor. Bunun Bunun bir, bir avuç müteahhiti akıyor.
Bir avuç müteahhit var mesela.
Bütünüyle oralara gitmiş durumda. Yoksa ülkenin kaynağı yok değil, ülkenin parası yok değil. E bütün bu kaynaklar bir avuç dediğiniz gibi müteahhite akıyor, bir avuç haramiye akıyor diyelim. E, toplumun bunun karşısında e, gerçekten örgütlü mücadelesiyle taleplerini ortaya koyarak hakları için mücadele ettiği bir bilinci geliştirmemiz, teşvik etmemiz gerekiyor. O yüzden söylüyoruz yani yeterince beklersek her şey bizim için güllük gülistanlık olacak diyen bir muhalefet anlayışı doğru değil. Yeterince örgütlenirsek, yeterince birleşirsek, yeterince mücadele edersek, haklarımız için hep birlikte bunu almak için mücadele edersek biz kazanabiliriz. Yoksa kimse Türkiye emekçilerine hiçbir şey bahşetmez. Ne değişirse değişsin sonunda değişmeyen şey Türkiye emekçilerinin, işçilerinin, köylülerinin yaşadığı eziyet değişmez. Şimdiye kadar da bu değişmedi. Bunu değiştirmemiz gerektiğini aslında ifade etmeye çalışıyoruz. Örgütlü mücadeleyi geliştirmeye uğraşıyoruz. Çünkü hakikaten bakın enerji altyapısı yok Türkiye'nin, özelleştirildi. Ulaşım altyapısı yok, özelleştirildi. En stratejik kurumlar e, özelleştirildi. E, bütün bunların kamulaştırılması, bütün bunların geri alınması, halktan alınan ne varsa, kime aktarıldıysa geri alınması mücadelesi devrim niteliğinde bir dönüşüme Türkiye'nin ihtiyacı var. Bu da ancak geleceği kuracak örgütlü bir halk muhalefetini e, ihtiyacıyla karşılanabilir diye düşünüyoruz.
Peki şimdi buna devam edelim. Bugün Soner Yalçın da sol neden başarısız diyor.
Hı hı.
Şimdi bu kadar yoksulluk, bu kadar gelir dağılımı adaletsizliği, sosyal sorunlar ve yaralar varken normalde bir ana muhalefet partisi böyle değil mi?
Hı hı.
Yani mesela bugün biz AK Parti eridi diyoruz.
Evet.
Eridiği yüzde otuzlar.
Evet.
Şimdi C H P yükseldi diyorlar. C H P'nin yükseldiği yüzde hadi diyelim otuza ulaşırsa yirmi beş bandında falan. Böyle olmaması gerektiğini bize hatırlatıyor Soner Yalçın.
Hı hı.
Solla ilgili bir yazı var ama önce biz bir taraftan da sesini duyurmaya çalışanların sesi olmaya çalışıyoruz Önder Bey. Emeklilikte yaşa takılanlar. Ben her zaman söylüyorum. Seçimlere doğru giderken iktidar size bakacak, halkın nabzını ölçecek ve sonuçlara ilişkin bir takım öngörülerde bulunacak ve bu öngörüler, bu sizin göstereceğiniz halkın nabzı E Y T'nin kaderini belirleyecek. Şimdi acaba Sol Parti ne diyor? Şimdi bu üç bin altı yüz ek gösterge meselesi var.
Hı hı.
Emeklilikte yaşa takılanlar, hatta staj yapanlar var. Mesela benim kardeşim de onlardan biri. Küçücük yaşta çıraklığa gidiyorlar onlar.
Hı hı. Hı hı.
Çalışıyorlar aslında, devletimiz de kabul ediyor.
Evet.
Fakat onların da aslında hak mağduriyeti var. Emek, emek kutsal değer değil mi?
Evet.
E Y T.
E Y T'liler hakikaten önemli. Biraz önce anlattığım şeyi yapıyorlar. Hakları için sokaktalar. Hakları için mücadele ediyorlar. Birleştiler ve kazanacaklar. Yani başka bir yolu kalmamış durumda kimsenin.
Ben de inanıyorum.
Evet, yani bu mücadeleyi onlarla birlikte, onların mücadelesi kazanacak.
Ben de inanıyorum.
Bütün topluma da örnek olması gerekir. Herkes bu şekilde hakkını ararsa, örgütlenirse, sokağa çıkar, sesini yükseltirse böyle hak kazanılabilir. Bunu göstermesi açısından da çok önemli. Çünkü hakikaten Türkiye'de emekçilerin örgütlülüklerini ezdiler. Sendikaları ezdiler. Örgütlenmenin önüne her tür engeli koydular ve Türkiye sermayenin için bir cennet, emekçiler, yoksullar içinse bir cehenneme döndü. Hani bir piyasa düzeni, altta kalanın canı çıksın. Hakikaten Türkiye'de gerçek manada Türkiye emekçilerinin canı çıkıyor. Ee, bir feryat var. Artık yeter diyen bir feryadı biz bu dönem içerisinde bütün her kesimden duyuyoruz.
Bunu görüyorsunuz değil mi?
Her kesimden artık yeter. Yani zamma yeter, kibirlerine yeter, e, bu zulme yeter, bu toplumun çektiği acıya yeter e, sesini yükseltiyoruz biz de.
Bu örgütlü toplum dediniz ya, geçtiğimiz gün gündem çalışmamızı yaparken çok sevindik. Bravo onlara dedik. Somalı, madenciler, emekçiler, onlar da haklarını uzun mücadele ettiler ama kazanıyorlar şimdi, almaya başladılar.
Hı hı. Evet. Evet.
Neyse ki. Bakın biz her sabah Önder Bey, bizi izleyebiliyor musunuz?
Evet, izliyorum.
İzliyor musunuz?
Olabildiğince izlemeye çalışıyorum.
Aileniz, anne baba Ordu'da mı?
Ee, annem Ordu'da.
Anneniz Ordu'da mı?
Evet.
İzliyor mudur bizi?
E, izliyordur.
Adı ne?
Fatma.
Fatma Hanım'a da buradan selamlar söyleyelim. Bak şimdi biz her sabah izleyenlerimizin sorularını da soruyoruz. Ben size sorayım, yönelteyim. Hakan Barış Tılfarlıoğlu. Günaydın İsmail Bey, bir sorar mısın? Bu devlet neden insanlara yardım etmekten aciz? Şimdi devletimiz aciz değil aslında. Vatandaşlara da yardım yapıyor. Fakat şunu söyleyeyim. E Y T olsun, üç bin altı yüz olsun ya da asgari ücretin yukarılara çıkarılması olsun.
Hı.
Kaynağımız yeterince var mı diye sorayım size.
Önce şuradan başlayayım İsmail Bey. Yardım değil, hakkı insanların. Ya bu ülkedeki bütün bu birikim, bütçe dediğimiz, şimdi tek kişinin karar verdiği bu para nereden geliyor? İnsan ver, ödediğimiz vergilerden. Yani ne kadar vergi ödediğimiz de belli değil. Yani sokağa çıktığımız andan itibaren vergi ödüyoruz. Burada birikiyor. Ve bizim haklarımız var. Bütün bunlar tırpanlandı. Ne tırpanlandı? Yani eğitimin parasız olması lazım. İşte pandeminin içerisinden geçtik. Parası olmayan tedavi olamıyor. E, parası olmayan ölümle yüz yüze kalıyor. E, sağlıktan para kazanılmaması lazım. Bütün bu kamucu hizmetler ortadan kaldırıldı. Dolayısıyla zaten sosyal bir devletin, sosyal bir cumhuriyetin yeniden kurulması gerekir ki Türkiye'nin kaynağı yok değil. Yani bazı paraların nereden nereye gittiğini söylüyorlar. Biz o paraları hesaplayamıyoruz. Yani birinin cebinden birinin cebine gidiyor. Bu ne büyük para diyoruz. Çünkü Türkiye'nin gerçekten bütün üretim damarları kesilmiş olmasına rağmen, fabrikaları kapatılmış olmasına rağmen, toprağı artık üretilemez hale getirilmiş olmasına rağmen Türkiye'de çok büyük bir kaynak var ama birilerinin cebine akıyor.
Bir de mesela esnaf. Bak Önder Bey. Hüsniye Yıldız da diyor ki on beş yıllık bir esnaf olarak dükkanımı kapatıyorum. Üstelik dükkanı da satıyorum. Bu kadar zordayız diyor.
Gerçekten esnafın durumu öyle. Şimdi pazar yerlerine gidiyoruz. E, pazar yerleri bomboş. E, e, oradaki insanlara, esnaf arkadaşlara soruyoruz. Durum ne? E diyor insanların cebinde para yok, harcama yapamıyor ki nereden döndüreceğiz? Yani esnafı, emekçisi, emeklisi, bütün kesimlerin durumu çok içler acısı bu, bu, şek- bu şekilde ve bunun değiştirilmesi için aslında çok daha etkili bir mücadele sürdürmemiz gerekiyor. Belki Türkiye tarihi bu kadar ağır bir krizi görmedi şimdiye kadar. Yani çok ağır bir krizle karşı karşıyayız ama iktidardakiler için her şey toz pembe. Yani Türkiye çok mutlu, herkes çok mutlu. E, zam yapıyor, yaptıklarını söylüyorlar, herkesin çok mutlu olduğunu söylüyorlar. Onlar başka bir paralelde yaşıyor gibi e, görünüyor ki öyle aslında. Onlar başka bir eşitsizliğin o kadar derinleştiği bir yerdeyiz ki yukarıdan baktıklarında öyle gö- görme şansları da yok.
Peki gazeteler okumaya devam edelim. Yeni Çağ ve Türkgün gazetelerine sıra geldi. Yeni Çağ'da Meral Akşener dün konuşmuştu. Millet bizi çağırıyor diyen İYİ Parti lideri Akşener müjdeyi verdi. Türkiye'nin yarınında Erdoğan olmayacak. Meral Akşener, devriniz bitti Erdoğan. İstesen de istemesen de milletimiz mutlu yarınları kalkınmış, zengin ve mutlu bir Türkiye'yi konuşuyor. O güzel yarınlarda sen yoksun. Sen ve iktidarın tarih kitabında keyifsiz bölümde olacaksınız diyerek şunları söyledi. Sizin gözleminiz ne mesela bu konuda?
Yani net Erdoğan için ve bu rejim için sezon sonu finali yaklaştı. Ee, ne yaparlarsa yapsınlar. Aslında çoktan yak, çoktan bu gerçekleşti ama hakikaten Türkiye'yi bir süredir hileyle, bir baskıyla bütün toplumu korkutarak ülkenin kaderine el koyarak yönetmeye çalışıyorlar. Bugün de her ağzını açtıklarında sadece muhalefeti, toplumu tehdit etmek, korkutmak dışında herhangi bir şey yok.
Bütün bunlara rağmen, bütün bu baskıya rağmen bu toplum teslim olmadı. Bu memlekete sahip çıkma iradesini hiç kaybetmedi ve gelinen aşamada hakikaten sezon sonu finaline doğru gidiyor Türkiye ve ne yaparlarsa yapsınlar bunu engelleyemeyecekler. Çünkü toplumdaki bu birikmiş öfke, toplumun değişim talebi çok büyük ve bunun önünde duramazlar. Bunu bizim hep beraber başarmamız gerekiyor. Asıl mesele bu. Memleketimize karşı, Türkiye emekçi halklarına karşı sorumluluğumuz bunu başarmamız. Bu ülkeyi bu krizden çıkarmamız ve bu iktidardan kurtarmamız.
Bir de esnaf demiştik ya, izleyenim de sormuştu.
Evet.
Kantinci esnafı da dertli. Onların da sesini duyalım. Kantinci esnafı da nicedir zorda olduğunu ifade ediyor. Yeni Çağ'dan Türk'üne geçelim. sekiz kuşağında da sizlere sunmuştum. Cumhur İttifakı'nın iki ortağı da dün bir araya geldi. Tıpkı Millet İttifakı'nın iki ortağının buluştuğu gibi. Bu çatı bunlara müsaade etmez diyor hem Bahçeli hem de Erdoğan yaptıkları açıklamalarda. Bir fotoğraf var. Dün fotoğraf yansıdı. Hatta Ahmet Şık'ı ağırlamıştım önceki gün.
Hı hı.
Dün de Alaaddin Aldemir gelmişti. Böyle bir ittifaklardan bahsedeceğiz şimdi. Bunları kaldıralım arkadaşlar.
Hı hı.
Bir fotoğraf rica edeceğim. Dün C H P Genel Merkezi'nden fotoğraflar yansıdı. Heh, bak.
Hı hı.
Sözcü'de gördüm. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş'ı ağırladı. Hatta buraya iki gün önce Ahmet Şık geldiği zaman da Türkiye'nin içinde bulunduğu bu zorlu dönemde bu güçlü, güçlükleri aşması için geniş bir demokrasi ittifakı kurulmasından bahsediyordu. Ne diyorsunuz? Siz mesela Sol Parti olarak buna nasıl bakıyorsunuz?
Hı hı.
Seçimlere giderken ne yapacaksınız siz?
Ee, İsmail Bey, öncelikle bu rejim karşısında bütün muhalefetin bir diyalog içerisinde olması önemli. Önemli bir ihtiyaç. Bunun biz de bir parçasıyız. Bütün muhalefetle bir diyalog içerisinde bu mücadeleyi sürdürmemiz gerekiyor. Ama önümüzdeki dönemin seçim dediğimiz şeyin belki karakterini iyi ortaya koymamız gerekir. Önümüzde bir seçim değil, aslında bize göre bir referandum var. Yani bu rejimin devamına karar vereceğimiz bir referandum var. Yani bu rejime hayır diyecek bir çizginin izlenmesi lazım. Dolayısıyla burada en geniş muhalefetin, bu rejime hayır diyen en geniş muhalefetin bir ortak çabasıyla bu rejime son verilmesi. Türkiye'nin bu rejimden artık e, ucube mi diyelim, yani bütünüyle sakat bu rejimden kurtulması gerekiyor. Bunun için dediğim gibi bir ortak mücadele ve seferberlik gerekiyor. Ama e, burada önemli olan şu şey değil. Yani kimin nerede olduğu, kimin bu buradan nerede yer alacağı meselesi değil. Hakikaten hepimizin şöyle bakması lazım. Önümüzdeki mesele memleket meselesi. Sol partiden de, herhangi bir partiden de, herhangi bir kişinin bir yerde bürokrat olmasından da, vekil olmasından da, şu olmasından da, bu olmasından da daha önemli olan şey bu memleketin bu kötülükten kurtulması. O yüzden biz olanca devrimciliğimizle bu memleketi geri alma mücadelesini bir parçasıyız, sürdüreceğiz. Ama bunun yanında şunu da söylüyoruz açıkça, bu yetmez.
Ya bu kadar hep konuşmaya çalıştığımız bir kısmını, bu kadar problemin çözümü sadece çok önemlidir ama onun değişmesiyle yetmez. Orada işte solun, sosyalist solun toplumda güç kazanarak, toplum içerisinde bu emekçi, yoksul, bu ülkenin yoksul güzel insanların içerisinde güç kazanarak onların gerçek sorunlarını devrimci bir dönüşümle yanıt verecek şekilde mücadeleyi, daha zorlu bir mücadele dönemi bize bekliyor ve biz bitmiyor.
Yani seçimle iş bitmiyor. Esas seçimden sonra bir şey var.
Seçimden sonraki, evet, çok zorlu bir süreç ve çok o zorlu süreçte mutlaka sosyalist solun toplum içinde güç kazanarak, biraz önce söylediğimiz gibi örgütlü bir mücadeleyle toplumun kendi haklarını ve özgürlüklerini kazanacağı bir mücadeleyi geliştirmemiz e, gerekiyor.
Onarım süreci diyorsunuz. Peki. Şimdi bir de geçtiğimiz günlerde Hacı amca beni aradı. Abdurrahim amca. Dedi ki ya esnaftan ne istiyorlar dedi. Zorluklardan bahsediyordu. Arkadaşlarım da takip listesine aldılar. Zafer Söken sizler için hazırladı. Döviz büfeleriyle ilgili alınan o kararda küçük de olsa bir esnemeye gidildi. Peki bir taraftan Merkez Bankası'nın kararını bekliyoruz efendim. Gözümüz kulağımız Merkez Bankası, bir taraftan Türkiye'nin sorunlarını konuşuyoruz. Bu manşetten sonra Bahattin Yücel'in bir tweet'i vardı. Halk T V'de TİP Genel Başkanı Erkan Baş, C H P Sol ile de ittifak yapmalı diyor. Şimdi Kılıçdaroğlu'nun yaptığı çağrı enteresan. Bugün çok sayıda yazar, mesela Zeynep Altok Akatlı da yazmış. Çok sayıda yazar da var günlerdir.
Hı hı.
Helalleşme. Bir taraftan bir helalleşme var.
Evet.
Önce onu sorayım. Ne hissettirdi size, ne düşündürdü?
Yani Türkiye'deki birikmiş sorunlar karşısında aslında açıkladı daha sonra birikmiş sorunlar karşısında e, bu, buna dönük, e, geçmişe de dönük bir e, muhasebe yapıp Türkiye'yi barıştırma gibi bir ekseni var. Şimdi bizim şöyle bir şey tercih ediyorum. Türkiye buraya nasıl geldi? Yani bu ülke Cumhuriyet'in bütün kurumları kapatıldı bakın Cumhuriyet'in. Bütün ilerici birikimleri tasfiye edildi. Laiklik tasfiye edildi. Ortada aslında bildiğimiz manada Cumhuriyet kalmadı. Bu nasıl Türkiye buraya geldi?
Erozyona uğradı diyeyim, değil mi? Mesela laiklik kavramı erozyona uğratıldı Türkiye'de.
Evet, yani tabii değerleri ortadan kaldırıldı ve giderek de tırpalan, tırpalanmaya devam ediliyor. Buraya Türkiye nasıl geldi? Yani biraz buna bakarak Türkiye buradan nasıl çıkacak sorusuna buraya nasıl geldik? Yani bakın işkenceci artıkları diyeyim, çıkıp televizyonlara işkence anlatıyorlar. Türkiye devrimcilerine yaptıkları işkenceleri anlatıyorlar. Türkiye'nin bugünkü karanlığa teslim olması, emperyalizme teslim edilmiş olması, kırklardan bu yana gelen bütün bu süreçlerde darbelerin içerisinde de Amerikancılıkla ve onun işbirlikçiliğiyle hesaplaşmayan bir dönüşüm sürecini gerçekleştiremeyiz. Bakın bugün Türkiye'nin, biz mitinglerde de söylüyoruz. Türkiye işgal altında diyoruz. Karadeniz işgal altında diyoruz. Çünkü her taraf Emperyalist tekellerin eline geçmiş. Tarım tümüyle emperyalist tekellerin, şirketlerin eline geçmiş.
Yani kapitalist devler geldiler.
Evet, on,
Mesela fındığımızı bilmem kim, isim vermiyorum ama değil mi?
evet.
Tütünümüzü bir başkası. Hı.
Hepsi böyle şeylerin eline geçti.
Bunu söylüyorsunuz.
E bütün yeraltı yerüstü kaynakları bu şekliyle yağmalanıyor Türkiye'nin. E bunun karşısında gerçekten çık, buradan çıkmak için bunlarla hesaplaşılması lazım. Biraz önce söyledik. Türkiye'nin bütün kaynakları işte yol, köprü derken birilerinin cebine gitti. Bunların geri alınması lazım. Biz şunu açıkça söylüyoruz. Kapattıkları fabrikaları açmak zorundayız. Kime ne verdilerse geri almak, kamulaştırmak zorundayız. Böyle bir radikal dönüşüm programına, devrimci dönüşüm programına Türkiye'nin ihtiyacı var. Bu manada Türkiye'nin önümüzdeki süreci kolay değil derken böyle bir mücadeleyi de işaret ediyoruz ve bütün Türkiye tarihinin içerisinden geçerken Türkiye'yi buraya getiren süreçlerle biz hesaplaşalım. Hangi katliamlardan geçtik? Maraşlardan geçti Türkiye, Sivaslardan geçti. Bunlarla hesaplaşalım, sorumlularıyla hesaplaşalım, arkasındaki zihniyetle hesaplaşalım. Türkiye çünkü e,
Hmm. Yani siz diyorsunuz ki helalleşirken bir taraftan hesaplaşma da olsun.
evet
Öyle mi diyorsunuz?
Evet Türkiye tarihinin bu gerçekleriyle yüzleşelim.
Yüzleşelim diyelim.
Yüzleşelim ve Türkiye'yi buradan çıkaracaksak bunun arkasındaki Türkiye'yi buraya getiren sürecin arkasında hangi güçler, hangi dinamikler var? Nasıl sürüklendi Türkiye buraya? Bunları ortaya koyarak onlarla mücadeleyle aşabiliriz Türkiye.
Bir şey söyleyeceğim. Sizi davet etme fikri aslında son zamanlarda böyle birkaç miting gördüm. Mitingdeki açıklamalarınızla da dikkatim çekilmişti.
Evet.
Bu pazarda İstanbul'da mı miting var?
Evet, biz Trabzon'dan başladık. Geçen hafta İzmir Bornova Meydanı'ndaydık.
Onu okumuştum.
Ee, bu pazar İstanbul'da on üçte Kartal Meydanı'nda buluşacağız. Yeter diyen, bu zamlara, zulme yeter diyen bütün yurttaşlarımızla birlikte olmaya, sesimizi birlikte yükseltmeye çalışıyoruz.
Pazar günü on dörtte.
on üçte Kartal Meydanı'nda davet ediyoruz.
on üçte. Hmm, tamam. Şimdi bir de bu nedir acaba? Bu ne menen bir şeydir? C H P lideri Kılıçdaroğlu bir açıklama yaptı ve gündem oldu. Acaba bu helalleşme dediği ne ola? Nasıl bir Türkiye hayal ediyorsunuz? Mesela diyelim iktidar olsanız veya siz ve dostlarınız diyelim iktidara gelsiniz.
Hı hı.
Nasıl bir Türkiye hayali kuruyorsunuz Önder Bey?
Aslında bunu tam da biz bugün Devrimci Demokratik Cumhuriyet diye ifade ediyoruz ve aslında bu talepler etrafında mücadelemizi sürdürmeye çalışıyoruz. Ya birincisi, Türkiye'de halkın kendi kaderi hakkında söz sahibi olduğu, üretenlerin Türkiye'nin kaderinde söz sahibi olduğu bir Türkiye'yi kurmamız gerekiyor. Bugüne kadar Türkiye'nin üretenleri, Türkiye'nin emekçileri Türkiye'nin kaderinde söz sahibi hale gelmedi. Bu manada demokratik Türkiye, evet, önümüzdeki süreçte bir parlamento, parlamenter sisteme geçiş tartışması var biliyorsunuz. Biz şunu da söylüyoruz. Önümüzdeki süreçte sadece Bu parlamenter sisteme geçiş değil. Bütün barajların kaldırılması, antidemokratik siyasi partiler yasasının ortadan kaldırılması, örgütlenmenin önündeki her tür engelin ortadan kaldırılması, başta olmak üzere Türkiye'nin bütün kamu kaynaklarının geri alınması. Biz açık söylüyoruz. Türkiye'deki A B D üslerini, NATO üslerini, bütün emperyalist tekelleri bu ülkeden ne çaldılarsa, ne aldılarsa geri alıp kovacak bir mücadeleyi, bağımsızlık mücadelesini sürdüreceğiz. O yüzden bizim hayal ettiğimiz Türkiye, bizim umut ettiğimiz, uğruna elli yıldır canımız pahasına canlar kaybederek verdiğimiz mücadele böyle bir mücadele. Bağımsız bir Türkiye mücadelesi.
Mitingin adı ne? Pazar günkü.
Devrimci Demokratik Cumhuriyet mitingleri gerçekleştiriyoruz.
Siz de böyle değil mi? Tam benim ifade ettiğim gibi böyle demokratik mutlaka.
Evet, yani Türkiye'nin bağımsız, bağımsız, laik, demokratik, emekten yana bütün emekçilerin mutlu olduğu bir Türkiye'yi kurmak istiyoruz.
Mücadele de.
Dolayısıyla da böyle bir cumhuriyet, sosyal, kamucu, demok, dediğim gibi laikliği kazana, yeniden kazanmış bir Türkiye'yi inşa etmek istiyoruz. Bu yüzden de aslında çağrımız açık. Bütün topluma, yani şöyle bir şey, bütün bu yaşadığımız cehennemi gördükten sonra hakikaten buradan çıkış yolları var. Biz bütün toplumun bu kadar değersizleştirildiği, yalnızlaştırıldığı bir ortamda solun dayanışmacı değerlerinin, solun paylaşımcı değerlerinin bu toplumu yeniden inşa edecek, toplumu dost düşman diye ayırmayacak, toplumu dinine göre, diline göre, etnik, mezhepsel kimliklerine göre ayırmayacak, yurttaşlık ve emekçilik üzerinden birleştirecek bir siyaset, sol siyaset. O yüzden Türkiye'yi krizden çıkartacak olan, esas krizinden çıkartacak olan da sol siyasetin güçlenmesi. Biz buraya, burada birleşmeye, burada güçlenmeye, bunu hep birlikte geliştirmeye çağrı yapıyoruz.
Peki. Ve son olarak Önder İşleyen'e soralım. Bir dakikada Türkiye hayalinizi nasıl anlatırsınız?
Şöyle söyleyeyim, gerçekten umut et, etmek, umut etsin insanlar. Çünkü Türkiye bu karanlıkta kalmayacak. Türkiye, memleket bu karanlıkta kalmayacak. Güneşli bir şafağı bu ülkeyi hep birlikte çıkartacağız. Bir kere bunun için mücadele sözünü burada bir kez daha veriyoruz. Biz sokak sokak umudu ve cesareti örgütlüyoruz ve bu umut ve cesaretin Türkiye'yi aydınlığa çıkartacağına inanıyoruz ve şuna da inancımız tam, önümüzdeki dönemde Türkiye'nin söylediğim gibi daha adil, daha eşit, bağımsız, demokratik bir ülkeye dönüştürülmesini de hep birlikte başaracağız. O yüzden tekrar umut ve cesarete çağırıyoruz.